Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte elde toplama işlemi yapmak istiyorum. altmış üç sayısı ile yirmi dokuz sayısını hep birlikte e, toplayalım. Öncelikle birler basamağındaki sayıları toplayacağız. Yani dokuz ile üçü. dokuz, üç daha on iki eder. on iki buraya yazıyoruz. on iki sayısını çocuklar birler basamağı iki olduğu için bu ikiyi birler basamağının olduğu bölüme yazıyoruz. on ikinin ikisi. Elde var bir. O da onlar basamağında olduğu için on, iki, yani buradaki bir aslında on olduğu için onlar basamağına bir şeklinde yazıyoruz. Ve şimdi onlar basamağındaki sayıları alt alta topluyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey e, eldeden başlayarak topluyoruz. Çünkü şu ikisini toplayıp eldeyi unutursak yapacağımız işlem hatalı olur. bir, altı daha yedi, yedi, iki daha dokuz. dokuzu da onlar basamağının olduğu bölüme yazdık ve sonuç doksan iki.